Bu kadın hayattayken sürekli Kur'an-ı Kerim okuyordu. Fakat mezara koyulunca başına öyle bir şey geldi ki şok olacaksınız. Endonezyalı kadın hayattayken sürekli Kur'an-ı Kerim okuyan, Allah'ın emir ve yasaklarına uyan imanı kuvvetli bir kadındı. Daha sonra kendisi vefat edince bir cenaze merasimi düzenlendi. Düzenlenen cenaze merasiminden sonra herkes evine dağıldı. Fakat ölen kadının bir yakını mezarın başından ayrılmamıştı. Birdenbire çığlık atan kadın mezardan bir ses geldiğini söyledi. Cenazeden bir ses geliyor ve yer titriyordu. Henüz daha evine gitmemiş kişiler mezarın başına toplanmaya başladılar. Daha sonra aralarında bulunan bir şey sesin kaynağını anlamak için mezara yaklaşır. Mezardan çok güzel bir reyhan kokusu geliyordu. Şeyh bu kokunun ve sesin anlamını şöyle tabir etti. Merhumenin yani ölen kişinin mezarından gelen bu koku aslında dostlarım devam.